Evet Hamza Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, İddia Rakip Bul Denizli Ligi'nde e, zorlu bir karşılaşma. Rakibiniz daha yeni bir ekip. Ee, siz de çıkış arıyorsunuz. Görüşlerinizi alabiliriz maç için.
Rakibimiz e, yeni başlamış. Biz de üç dört haftadan beri mağlubiyet alıyoruz. İnşallah bu hafta şeytanın bacağını kıracağız.
Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz. Evet Serkan, İddia Rakip Bul Denizli Ligi'nde ikinci maça çıkacaksınız. İlk maçta aslında öne geçmiştiniz. Rakip de eksik kalmış. Ondan sonra e, maçı verdiniz. E, görüşlerinizi alabiliriz maç için.
Evet, e, talihsiz bir yenilgi aldık ilk maçta. E, eksik kalan rakibimizi yenemedik.
Evet.
E, bu maçta galip gelerek önümüzdeki maçta da galibiyet serisi yakalamayı istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Başarılar. Evet Tayfun, zorlu bir mücadele oldu. Ee, az gollü. E, mücadeleci bir maç oldu. iki bir kazandınız. E, rakip de zorladı ikinci yarı ama siz de daha iyi etkiliydiniz aslında pozisyon olarak. Görüşlerinizi alabilir misiniz?
Aslında daha iyi top oynadık. Daha iyi oynamamız gerekiyordu. Ama çok basit hatalar yaptık. İleride boş kalmamıza rağmen son vuruşları iyi yapamadık. İlk maçı da böyle kaybetmiştik ama ikinci maçı aldığımız için sevinçliyiz.
Teşekkür ederiz.
İnşallah önümüzdeki maçlarda kazanırız.
Tebrikler.
Sağ olun.